We can make this last all night. We can make this last all night.
Gamerboy'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle 0.14.0'ın tam sürümü çıktı. Onun hakkında bilgilendirme videosu yapacağız arkadaşlar. Konuşacağız daha doğrusu. Ne diyeceğimi bilemedim çünkü bir anda yanlışlıkla oyundan çıktım. Ne yapacağımı da bilemedim. Size hemen şöyle bir saniye bas bas. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle bir kutlamayla başlayacaktık. Havai fişek yaptık böyle kısacasına. Bunu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Onun haricinde 0.14.0 bu sabah saatlerinde full sürümü çıktı arkadaşlar. Hemen şuradan neler geldi neler gelmedi onlar hakkında konuşalım arkadaşlar. Öncelikle Creative ekranı yenilendi ve Survival'da da bu şekilde arkadaşlar. Bunun haricinde en sevdiğim özelliklerden birisi de arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Neredeydi? Burada. Evet. Creative'de sandığın açılması benim en çok hoşuma giden özelliklerden birisiydi arkadaşlar. Bunu da yaptık. Harika oldu. Artık map tasarlayanlar için sorun olmayacak bu. Bunun için farklı bir uygulamalara gerek kalmayacak. Ancak sadece shader için gerekli diyebilirim sizlere arkadaşlar. Bir de komutlar için. Onun haricinde arkadaşlar yenilik olarak şunlardan var. Chest'li sandık, chest'li sandık ne ya? <laughs> Vagonda sandık, huni ve arkadaşlar TNT var. Bunlar geldi arkadaşlar. <coughs> Onun haricinde dedektör rail, yani dedektör ray yenilendi arkadaşlar. Onun haricinde bir de spam witch geldi arkadaşlar. Şu an spamlayamıyoruz mu? Şöyle bir açalım. Anladım ben nedenini açamadığımızın. Lan. Ben de diyorum ne oldu artık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tam büyücüler geldi. Onun haricinde arkadaşlar şöyle bir bu tarafa bakayım. Burada bir şey yok herhalde. Komparatör geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Onun haricinde başka ne yenilik var ona bir bakalım. Bir saniye arkadaşlar, ben geri geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onun haricinde arkadaşlar şöyle göstereyim hemen. Trap'ı geldi arkadaşlar ama demir olanından bunu nasıl açabiliriz? Şu şekilde arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Pek böyle anlatmaya gerek yok. Neredeydi? Şunu koyalım. Bir dakika. Gördüğünüz üzere bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Onun haricinde item frame geldi arkadaşlar. Şöyle bir ufak yer açalım kendimize. Harika, gördüğünüz üzere bazı şeyleri koyabiliyorsunuz. Şöyle döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye, hemen geri geliyorum. Anneanne. Biraz sessiz ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Komşu geliyor, kusura bakmayın. Komşu vardı. O yüzden ses oluyordu. Ben de onlar gittiler şu an. Ben de o sırada geri geldim arkadaşlar. Item frame'leri gösteriyordum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere artık chestlerinize hangisinde ne var ne yok bunları daha iyi bir şekilde gösterebilirsiniz. Şöyle birkaç örnek koyalım. Slime block koyalım. O zaman bir de şuraya şundan koyalım. Bundan da koyalım arkadaşlar. Onun haricinde bir diğer yenilik de arkadaşlar kazan. Bu arada ben bir şey yapayım. Neyse, gerek yok ya. Şimdi kova alayım. Kovayı aldıktan sonra şöyle boşaltalım. Dur bir dakika, yanlışlıkla bıraktım. Bu şekilde ağzına kadar doldurursanız arkadaşlar suyu, isterseniz büyü için bunu kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de arkadaşlar, nerede? Bir dakika, bulamadım. İsterseniz de şu şekilde su doldurabiliyorsunuz. Bitti şimdilik. Büyü yaparken kullanabiliyorsunuz yani arkadaşlar. Onun haricinde bir diğer olaysa deriyi boyama işleminde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da hemen kısaca göstereyim. Sonra videomuzu burada kısa kısa bitirelim. İndirme linkleri aşağıda bulunuyor arkadaşlar. Bunu da haberini buradan verelim. Neredeydi? Hadi maviye boyayalım. Üzerimize de deriyi nasıl çekeceğiz? Bir dakika. Şuradan. Lan dur.
Bu ancak sadece derilerde gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle maviye boyadık diyelim. Şimdi bunu gördüğünüz üzere maviye boyadık arkadaşlar. Şöyle bir kez daha şey yapalım. Tamam. Gördüğünüz üzere arkadaşlar maviye bu şekilde boyadık ve üzerimize giydik. Cidden harika yenilikler oldu. Bu arada Ender gözü doğru arkadaşlar, Ender gözü geldi. Ancak oyun içinde şu an kullanılmıyor. Seed kısmı ve arkadaşlar final yazdığınızda bir köyde doğuyorsunuz. Doğduğunuz yerin altına hemen kazdığın aşağı kadar arkadaşlar hemen karşınızda End portalı çıkıyor arkadaşlar. Orada iki tane Ender gözü yerleştirilmiş. Bunda da ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Normalde Ender gözü bir tane oluyordu. Bu sürümde iki taneye çıkarmışlar oradaki hazır enderleri. Yalnız orayı kırdığınızda elinize gelmiyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. İndirme linkleri aşağıda arkadaşlar, tmo-apk.blogspot adresinden indirebilirsiniz. Hemen yukarıdaki kartçıktan veya açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunun için bu şekilde arkadaşlar, bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın, bay bay. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın, bay bay.